Bugün yine can alıcı bir başlıkla birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz diyeyim ve sözü çok uzatmadan aslında konuya gireyim. Konunun alt başlığını da ben vereyim size. Bugün birazcık tutulamayan yaslardan, ölü doğumlardan ve düşüklerden bahsedeceğiz. Düşüklerden sonra, ölü doğumlardan sonra yeniden bebek sahibi olmak isteyen anneler için konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konu başlıklarının üzerinde aslında konuşurken biz şöyle demiştik, ben öyle hatırlıyorum, beni düzeltin. Tutulamayan yaslar gebelik için bir engel oluşturur mu? Gebe kalmaya engel olur mu? Ve ben sözü size bırakayım.
Aslında yine hiç konuşulmayan konulardan bir tanesi. Nedense bizim ülkemizde gebelik kayıpları yaşandığında, ölü bir bebekle karşılaşıldığında tekrar gebe kalırsın nasıl olsa diye onlar yok sayılıyor. Ancak bunların yası tutulmazsa bir sonraki gebelikte sıkıntı olabiliyor. Ya gebe kalamıyoruz, ya gebe kaldığımızda o gebelik tekrar düşükle sonuçlanabiliyor. Ya da her şey yolunda, gebelik devam ediyor, sağlıkla çocuğa kavuşuluyor ancak o çocuk bir önceki çocuğun ikamesi gibi görüldüğü için ondaki duygular tamamlanmadan bu sefer hamile kalınıp anne olunduğu için o çocuk tamamen kendi kişiliğiyle yetiştirilemeyebiliyor. Burada
Peki hocam şey, epigenetik gibi birazcık bahsetmek gerekiyor mu?
aslında şöyle epigenetik tarafı var. Bu nasıl bir şey? Bazı kadın kayıp yaşadığında dünyanın sonu gibi hissediyor ve buna hiç adapte olamıyor. Bazısı bunu yaşamın olağan akışında karşılıyor. Buradaki nokta o kadının normal yaşantısında gebelik kaybı değil, herhangi bir kayıp yaşadığında nasıl cevap veriyorsa aynı tepkiyi veriyor. Bu da nereden geliyor? Aslında bizim D N A'mızın, epigenetik ne demek? D N A'nın yapısı değişmiyor. Ancak D N A'nın okunması, bir nevi melodisi değişiyor. D N A'mızda olan genler ortama, yaşadığımız koşullara göre okunması değişebiliyor. Bunu şöyle anlatıyorum ben. Bir tane piyano düşünelim. O piyanonun tuşları var. Ama o piyanonun tuşlarında eğer doğru melodilere, doğru tuşlara basılırsa bir şarkı ortaya çıkar. Ama o tuşlar orada duruyordur. Her genetiğimizde olan şey yaşamak durumunda değiliz. Onun hepsinin travma olmasına gerek yok. Ama olma ihtimali var. Burada şöyle düşünüyorum. Eğer bilimsel verilerde bunu söylüyor. Eğer ki bir kadın gebelik kaybı yaşadı. Diyelim ki benim anneannemin bir kaybı var. Annem de onun yumurta hücresiydi. Ben de orada annemin yumurtalığında bir yumurta hücresiydi. Eğer ki benim anneannemin kaybı çok yoğun bir kayıptı ve o duygular tamamlanmadıysa, o duygular konuşulmadıysa bedende mühürleniyor. Ve o mühürlenen, bedende mühürlenen duygular yumurta hücresiyle bize aktarılıyor.
Nesiller arası aktarım aslında.
Nesiller arası aktarım oluyor. Hatta şöyle bir deyim var, hani yedi kuşak öncesinde hani dedesinin dişi acısa, hani bir koruk yese, soğuk bir şey yese şu anda torunu onu hisseder.
Hı hı.
Aslında bunun da bilimsel tarafında kuşaklar arası aktarım oluyor. Peki ne yapacağız? Yani nasıl bir yol izleyeceğiz? Ya sadece konuşmak bile yeterli. Yani annenin yanında kaybını kabul etmek, ona anlayış göstermek, ya bir şey olmaz ne olacak tekrar gebe kalırsın demek yerine evet bir kayıp yaşadın ve bu senin için üzücü bir durum. Onu anlamak ve konuşmasına izin vermek. Sadece konuşmak bile birçok şeyi çözümlüyor.
Peki hocam ben kayıp yaşayan güzel anneler yerine topu alıp size soruyu sorayım. Rahme ne kadar zaman vermek lazım? Konuşmak mı lazım? Kendi kendine kendine yapabileceğin bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Ben şöyle düşünüyorum. Biz kadın doğum hekimleri olarak ben psikoterapi kısmı ile ilgilenmeden önce diyordum ki işte rahmin toparlanması, bilimsel veriler ne diyor?
üç altı ay sonra gebe kalınabilir. Ama ben burada neyi göz önüne alıyordum? Ultrasonla bakıyordum, değerlendiriyordum, tetkiklerini yapıyordum. Bir problem yoksa gebe kalabilir diyordum. Ancak burada ruhsal durumu hiç düşünmüyordum. Dolayısıyla şu andaki bakış açım ve bu konuda herkesin bu noktaya eğilmesini önemli rica ediyorum. Eğer ki kadın hazır değilse, rahim durumu nasıl olursa olsun, yumurtalıklar ne kadar iyi olursa olsun gebe kalmasını ertelemek gerekiyor. Önce o yas tutulmalı. Çok uzun, yaklaşık bir üç altı ay içinde o zaten yas süreci tamamlanıyor.
Yasa da sahip çıkmak gerek.
Yasa da sahip çıkmak lazım. Onu yaşamadan yeni bir gebeliğe hazır olmuyoruz.
Hı hı.
Zihin olarak hazır olmuyoruz. Dolayısıyla ne yapabilir? Mektup yazabilir. Yani kaybettiği bebeğini kendi dilinden onunla vedalaşabilir. Eğer daha büyük bir kayıpsa mezarına gidip onunla konuşabilir. Ya da kendi başına bunları yapmakta zorlanıyorsa psikoterapistlerden, yasla ilgilenen profesyonellerden destek alabilir. Çünkü ne oluyor biliyor musun? Gebe kalıyor ama diğer çocuğu hakkında hiç konuşamıyor. O konuş, evet konuştuğu anda ağlamaya başlıyor, gözleri doluyor ve orada bir eksik olan taraf oluyor.
Vedalaşamıyor ya da.
Ama bu süreçler tamamlanırsa şöyle oluyor. Yine bir özlem oluyor. Yine yaşadığımız o kaybettiğimiz bebeğimize karşı her zaman hissediyoruz onun varlığını. Ancak onun hakkında konuşabiliyoruz ve kabulleniyoruz. Her şey kabullenmekle başlıyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederim hocam. Bu konu bizim için özel bir konuydu. Umuyorum bir yerlerde birilerinin kalbine dokunacak bir yere gidecektir. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.